Merhaba sevgili izleyenlerim. Oran orantı yüzdeler test çözümleriyle birlikteyiz. elli sayısının yüzde ellisi kaçtır? Bu testimize biraz daha işlemlere ağırlık verdik. elli sayısının yüzde ellisi. Şu sıfırları attık. beş kere beş yirmi beş yapar. Ya da elli bölü yüz bir bölü ikidir. elli ikiye bölerseniz yirmi beş yapar. Burada hesaplayarak bulduğumuz rakam yirmi beş olur. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. yüzde otuz altısı otuz altı olan sayı kaçtır? Sayımız x olsun. Bu sayının yüzde otuz altısı kaçmış? otuz altıymış. Eşitliği bu şekilde yazabiliriz. otuz altılar birbirini götürdüğü için x eşittir yüz olur. Değil mi? yüzde otuz altısı otuz altı olan sayı yüzdür. on iki bin üç yüz kırk beş sayısının yüzde binde biri kaçtır? Yazalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bize neyi soruyor? Binde birini soruyor. bir, iki, üç. Yani üç basamak ayıracağız. bir, iki, üç ayırdık. Neymiş arkadaşlar? on iki virgül, değil mi? üç yüz kırk beş. Hadi yazayım. C seçeneğiymiş. Görüldüğü gibi işlemleri yapıyoruz. Ee, on bin, şuradan ayıralım. on bin sayısının binde on binde biri kaçtır? on bin sayısının on binde biri kaçtır arkadaşlar? on bin sayısının on binde biri birdir. Öyle değil mi? on bin sayısının on binde biri eşittir birdir. Yazmaya gerek yok ama hadi yazayım. Beşinci sorumuza bakıyoruz. yüzde otuz altısı on sekiz olan sayı kaçtır? Yazalım. Sayımızın yüzde otuz altısı on sekizmiş arkadaşlar. otuz altı ile on sekiz sadeleştirsek iki kalır. Öyle mi? iki ile de yüzü sadeleştirsek elli kalır. X eşittir. Değil mi? Burası bir. elli çarpı birden x eşittir elli olur. Cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar.
Bakın ne kadar hızlı çözüyoruz. Altıncı sorumuza bakalım. on iki bin üç yüz kırk beş sayısı hangi sayının yüzde yirmi beşidir? Yazıyoruz. on iki bin üç yüz kırk beş sayısı, değil mi? Hangi sayının yüzde yirmi beşidir? Hangi sayı, sayının yüzde yirmi beşi olsun? X sayısının yüzde yirmi beşi olsun. Ee, nasıl çözeceğiz bu soruyu arkadaşlar? Hemen şöyle bir sadeleştirelim. Her iki tarafı yirmi beşe bölersek burası bir oldu, burası dört. Sonra dört ile on iki bin üç yüz kırk beşi çarpalım. Ee, X eşittir dört kere beş yirmi, yani sıfır. dört kere dört on altı, on sekiz, elde var bir. üç kere dört on iki, elde var bir, üç. üç kere sekiz elde var bir, dokuz. dört kere bir dört. Bakıyoruz. kırk dokuz bin üç yüz seksen hangi şıkta var? Ceyhan'mış. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hangi sayının yüzde yirmi beşi iki bin beş yüz sayısının yüzde on beşine eşittir? Verilenleri matematik diline dönüştürüyoruz. Hangi sayının X sayısının yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi beşi iki bin beş yüz sayısının iki bin beş yüz sayısının yüzde on beşine eşittir. Verilenleri yazdık arkadaşlar. Yüzler birbirini götürdü. Değil mi? Şu yirmi beş ile şurayı bölelim. yüz yapar. X eşittir on beş çarpı yüz. bin beş yüz oldu. Demek ki bu sorumuzun cevabı C seçeneğiymiş. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Hangi sayının yüzde dört fazlası elli iki olur? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sayımız yine x olsun. Bu sayının yüzde dört fazlası nasıl yazılır? Bu sayıya sayının yüzde dördünü eklersek, değil mi? Sayının kendisi ve yüzde dört eklendiğinde yüzde dört fazlası olur. Bu da neymiş arkadaşlar? elli ikiymiş. Evet. Bu, bu rasyonel ifadeyi şimdi çözmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Payda eşitleyebiliriz. Her tarafı yüz ile çarparsak daha rahat işlem yaparız. yüz x artı, yukarıda yüz ile çarp-, çarparsak yüzler birbirini götürecek. dört x eşittir elli iki çarpı yüz.
yüz x dört x daha ne yapar? yüz dört x elli iki çarpı yüz. elli iki ile yüz dörtü sadeleştirsek değil mi? yüz dörtte elli iki, iki tane var. Burası iki x oldu. iki x eşittir yüz. Her iki tarafı ikiye böldük. X eşittir elli oldu. Tamam mı arkadaşlar? Eğer işlemlerin hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu durdurup veya da biraz başa alıp tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Geçelim diğer sorumuza. Bir sayının beş katı kendisinden yüzde kaç fazladır? Sayımız x olsun. Bunun beş katı, değil mi? beş ile çarptığımızda ne olur? beş katı diyor. beş kere x, beş x olur. Kendisinden ne kadar fazla? beş x'ten x çıkarırsanız ne kalır? dört x kalır. Yani dört fazlaymış, değil mi? Yani dört katıymış. Bir kat nedir? yüzde yüz. iki kat yüzde iki yüz. Üç kat yüzde üç yüz. Dört kat yüzde dört yüz olur. Cevabımız B seçeneği. Tamam. Diğer sorumuza geçelim. elli liraya olan bir gömlek kırk liraya satılmaya başlanmıştır. Buna göre indirim oranı yüzde kaçtır? Arkadaşlar bu tip soruları mesela kolayca şöyle yapabilir, yapabiliriz. Mesela satış fiyatı diyelim. Burası da indirimli fiyat olsun. Satış fiyatı kaç liraymış? elli liraymış. İndirimli fiyatı kaç liraymış? kırk liraymış. Bu yüzde sorusu olduğu için yüzde cinsinden bulmakta fayda var. Satış fiyatı yüz lira olsaydı, yani bunun iki katı olsaydı, satış fiyatı yüz lira olsaydı, bunun da iki katı ne olacaktı arkadaşlar? seksen lira olacaktı. Demek ki yüz liraya aldığımız bir şeyi indirimle seksen liraya satacaktık. Ne kadar indirim yapmış oluyoruz? yirmi lira indirim yapmış oluyoruz. Yani yüz lirada yirmi lira indirim yapmış oluyoruz ve cevabın C olduğunu basitçe buluyoruz arkadaşlar. Öyle değil mi? Bu tip sorularda lütfen yüzde cinsinden hareket edelim. Çok formülle uğraşmadan, formülize etmeden direkt olarak cevaplara ulaşma şansımız olur. Evet, diğer soruya geçiyoruz. yüz T L'ye satılan bir gömleğe yüzde yirmi beş zam yapılmıştır. Daha sonra tekrar eski fiyatından satılmak istenmiştir. Buna göre eski fiyatına döndürmek için yüzde kaç indirim yapılmalıdır?
Şimdi ilk fiyatı diyelim. yüz lira olsun. Sonra biz bu gömleği kaç liraya satıyoruz? yüzde yirmi beş zam yapıyoruz. Zamlı fiyat diyelim. yüz yirmi beş liraya satmışız. Değil mi? yüz liranın yirmi beşi, yüzde yirmi beşi yirmi beştir. yüz yirmi beş lira yapar. Sonra yüz yirmi beş liraya sattığımız gömleği tekrar eski fiyat olan yüz liradan satmak istiyoruz. Kaç lira indirim yapacağız? yüz yirmi beşten yüze inecek. yirmi beş lira, değil mi? yirmi beş lira indirmemiz gerekiyor. Yani yüz yirmi beş lirada yirmi beş lira indirim yapmamız gerekiyor. yüz yirmi beşte yirmi beş nedir? beşte birdir. Öyle değil mi? Ya da yüz ile genişletirsek bunu yirmi ile çarpalım. yüzde bir de yirmi ile çarparsak yirmidir. Yüzde yirmidir. Bunu veren cevap da D seçeneğidir. Az evvel dediğim gibi arkadaşlar, bu tip sorularda yüzde cinsinden gidersek çok rahat çözümlere ulaşırız. sekiz sınıfta da böyle, üniversite sınavında da böyle. Daha sonra gireceğiniz yüksek lisans sınavlarında da hep aynı yöntemle çözersek sıkıntı yaşamayız. Evet, geldik on ikinci sorumuza. yüz T L'ye satılan bir gömleğe önce yüzde yirmi zam yapılıyor. Daha sonra zamlı fiyattan yüzde yirmi indirim yapılıyor. Buna göre gömleğin son fiyatı kaç T L olur? Yine aynı şekilde gidelim. Satış fiyatı gömleğin kaç liraymış? yüz liraymış. Sonra zamlı fiyatı kaç lira oluyor? yüzde yirmi zam yapılıyor. Değil mi? yüz liraya yirmi lira zam yapılıyor. yüz yirmi liraya satılmaya başlanıyor. Daha sonra zamlı fiyattan yüzde indirim yapılıyor. Bu fiyattan yüzde yirmi indirim yapılıyor. Yani bize indirimli fiyatın kaç lira olduğunu soruyor. yüz yirminin yüzde yirmisi. yüzde yirmi neydi? beşte birdi. Değil mi? yüz yirmi bölü beş ne yapar? yirmi dört yapar. Demek ki yüz yirmi liranın yüzde yirmisi yani beşte biri, beşte bir indirim yapacağız. Ne olacak? yüz yirmi eksi yirmi dört olacak. Bu da nedir? doksan altı liradır. Demek ki aslında ilk anda yüz liraya satıyormuşuz. Zam yapıp indirim yapıp doksan altı liraya son fiyatı gömleğin doksan altı liraya satılıyor olur. Tamam. Evet.
Bitmiş sorularımız. Bir e, test çözümü daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olunuz. sekizinci sınıf L G S videolarım da var. Ee, Kanguru veya Bilsem için hazırlanmış videolarım da var. Ee, buraları da ziyaret edip bu videoları da izleyebilirsiniz. Yaşam boyu tüm sınavlarınızda kolaylıklar dilerim.